Evet, Coğrafyanın Kodları kanalına hoş geldiniz. Bugün dersimizde dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinin sonuçlarını öğreneceğiz. Dur, derse geçmeden önce bak, beğen ve yorum yapmak neden önemli? Sen beğeni ve yorum yaptığında benim verdiğim emeğin karşılığını vermiş oluyorsun. Çünkü beğeni ve yorumların sayesinde benim videolarım üstte görünüyor. Bu da benim verdiğim emeğin karşılığı olmuş oluyor. Yani sen beğenmeyi, yorum yapmayı unutma. Ha bir de abone olmadan geçme, ne diyoruz? Hadi şimdi derse geçelim. Evet, derse geçmeden önce bakın şu kediye. Sizi birini çağrıştırıyor mu? İşte bu sizsiniz. Neden sizsiniz? Bak, bak değerli öğrenci, bak sevgili öğrenci, bak sinirlenmiyorum, bak gayet güzel bir şekilde söylüyorum sana. Ben sana coğrafya dersinde haritaların neden çok önemli olduğunu
Bunları çizgiyle anlattık. Bunları ne bileyim ben merdaneyle anlattık. Bunları biz burada köpek balığıyla anlattık.
ama anlamıyorsun. Dünya haritalarını niye izlemiyorsun? Dünya haritalarını hala izlememişsin belli ki. İşte sen dünya haritalarını bilmiyorsan, bu derslerin hepsini izlesen de bu kedi gibisin. Boşa kürek çekiyorsun. Yani ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak çok sinirlendim. Aşırı sinirlendim. Yukarıdaki etikete tıklayıp dünya haritalarını öğrenip öyle coğrafya dersi öğreniyorsun. Ara ara bu dünya haritalarını öğren. Dünya harita bilgini arttır ki coğrafya sorularını rahatlıkla yap. Evet, daha fazla uzatmıyorum. Bak beni sinirlendirme. Önceki derslerde ne öğrendik? İlk önce doğa ve insan konusunu öğrendik. Sen testlerini çözdün, pekiştirdin. Daha sonra dünyanın şekli konusunu öğrendik. Dünyanın şeklinin bazı sonuçları vardı. Bu sonuçları öğrendik. Onun da testlerini çözdün. Bak bugün ne öğreneceğiz? Bugün dünyanın şeklini değil de bugün dünyanın dönmesinin, ama dünya dönerken kendi etrafında dönmesinin sonuçlarını öğreneceğiz. Kendi ekseni etrafında dönmesinden şunu kastediyoruz yani. Dünya buradan başladı, bir tur döndü, başladığı yere geri geldi. İşte biz buna dünyanın kendi ekseni etrafındaki bir turu diyoruz. Yani dünyanın günlük hareketi diyoruz biz buna. İşte burada tam bir gün oluşuyor. Tam bir gün oluşurken dikkat edin. Tam bir gün kaç saatte oluşuyor? yirmi dört saatte oluşuyor. yirmi dört saatte oluşuyor. Şöyle bir cebe koydum. Peki dünya tam bir tur dönerken bakın başladığı yerden bir insan şöyle tekrar başladığı yere geri dönerse kaç derece geçmiş olur? üç yüz altmış derece geçmiş olur. Yani şu nedir? üç yüz altmış derecedir. İşte insanlar ne yapmışlar geçmişler? Demişler ki ya dünyanın çevresi üç yüz altmış derece. E dünyanın çevresi üç yüz altmış derece ise her bir dereceye bir çizgi çizsek. Çizdim, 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 çizdim. Kaç tane çizgi oldu dünyanın etrafında? üç yüz altmış tane dikey çizgi oldu. Aa, biz bir önceki derste öğrenmiştik. Dikey çizgiler neydi? Yani bunlar merdivendi, meridyendi. İşte meridyenler neden üç yüz altmış tane? Çünkü dünyanın çevresi üç yüz altmış derece. O yüzden her dereceye bir tane çizgi çizdiğimizde üç yüz altmış tane meridyenimiz oluyor. Şimdi bak.
Dünyanın üç yüz altmış tane meridyeni var. üç yüz altmış derece çevresi var. Peki dünya bu çevreyi kaç saatte dönüyor? yirmi dört saatte. Peki yirmi dört saat kaç dakika yapar? İşlemleri yaptığımız zaman bin dört yüz kırk çıkıyor. Yani bin dört yüz kırk dakikada üç yüz altmış derece dönüyorum. bin dört yüz kırkı üç yüz altmışa bölersem dört dakika çıkar. Yani dünya bir meridyenden diğer meridyene geçerken dört dakika geçiyor. Şimdi dört dakikayı öğrendik. yirmi dört saati öğrendik. Neden meridyenlerin üç yüz altmış tane olduğunu öğrendik. Dünya dönerken bir de batıdan doğuya doğru döner. Nasıl yani hocam? Batıdan doğuya doğru döner derken e doğu doğu taraftaydı, batı. Bunu algılayamıyorsunuz. Bakın şu mantığı iyice kafanıza yerleştirin. Batıdan doğuya doğru dönüyor. Bu sayede şu an benim tarafımdaki taraf, yani doğu dediğimiz taraf güneşi daha önce görmüş oluyor. O yüzden bu tarafa biz doğu diyoruz. Dünya batıdan doğuya doğru dönüyormuş demek ki. Dünya doğudan batıya doğru dönseydi tam tersi istikamette, o zaman güneş diğer taraftan doğacaktı. Bu zamana kadar birçok şey öğrendik. Şimdi bir de açısal hız ve çizgisel hız kavramlarına gelelim. Açısal hız ve çizgisel hız ne demek? Şimdi bak, meridyenlerin arasındaki mesafe nasılydı? Bir önceki derste öğrendik biz bunu. Meridyenlerin arasındaki mesafe ekvatorda genişti. Kutuplara gidildikçe bu mesafe daralıyordu. Bu dünyanın şekliyle alakalıydı. Şimdi dünya güneşin karşısından geçerken ekvatorda da iki meridyenin arasında bir derecelik açı var. Kutuplarda da iki meridyenin arasında bir derecelik açı var. Yani dünya güneşin karşısından geçerken bir derecelik açı hep aynı. İşte biz buna açısal hız diyoruz. Yani iki meridyen arasında geçtiğimiz açı eşit. İşte dünyada açısal hız ekvatorda da kutuplarda da eşittir, aynıdır. Yani güneşin karşısında taradığı açı aynıdır. Ama bir sıkıntı çıkıyor ortaya, değil mi? Ne bu sıkıntı? Bakın hocam taradığı açı aynı ama geçtiği mesafe farklı. İşte burada devreye çizgisel hız giriyor. Çizgisel hız neydi? Çizgisel hız dünyanın dönme hızıydı. Çizgisel hız kutuplarda az, ekvatorda nasılydı? Fazlaydı. Çünkü ekvator genişti. Ekvator geniş olduğu için orayı çok hızlı dönmek zorunda kalıyordu. Kutuplar dardı, yavaş dönüyordu. İşte çizgisel hız devreye burada giriyor. Açısal hız eşit. Ekvatorda da kutuplarda da eşit. İşte bu aradaki mesafeyi kapatmamız lazım. Bu aradaki mesafeyi kim kapatıyor? Çizgisel hız kapatıyor. Ekvatorda daha hızlı dönüp kutuplarda daha yavaş dönüp o açısal hızı eşitlemiş oluyor. Yani çizgisel hız neymiş? Dünyanın dönmesiyle alakalıymış. Ekvatorda fazla, kutuplarda azmış. Ha bir önceki derste bir de şunu öğrendik biz. Çizgisel hız ekvatorda fazla, kutuplarda azdı. Ekvatorda fazla, kutuplarda az olmasının nedeni dünyanın şekliydi. Çünkü ekvatorumuz daha şişikti. Geçmesi gereken mesafe daha fazlaydı. Bak, çizgisel hız ekvatorda fazla, kutuplarda az olmasının nedeni dünyanın küresel şekli. Ama çizgisel hızın Oluşmasının nedeni, çizgisel hızın oluşmasını sağlayan şey ne? Çizgisel hızın oluşmasını sağlayan şey dünyanın dönmesi. Dünya dönmeseydi, bak olduğu yerde dursaydı o zaman çizgisel hız diye bir şey oluşacak mıydı? Oluşmayacaktı. Demek ki çizgisel hızın oluşması diye bir kavram duyduğumuzda bu dünyanın neyle alakalı? Dönmesiyle alakalı. Ne diyeceksin? Bak bir önceki derste ne diyorduk? Dünyanın küresel şekliyle mi alakalıdır diye sorulduğu zaman ha dünya düz olsaydı böyle olur muydu diyorduk. Şimdi ne diyeceksin? Dünya dönmeseydi böyle olur muydu diye soracaksın kendine. Çizgisel hız ve açısal hızı da öğrendik. Şimdi gelelim dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinin sonuçlarına. Yani dünyanın yirmi dört saatlik bir günlük hareketinin sonuçları var. Bunlar nelermiş? bir. Gece ve gündüz birbirini takip eder. Hmm, bir önceki derste ne öğrenmiştik? Bir önceki derste gece ve gündüz oluşur demiştik. Bak dünyanın küresel bir şekli var. Dünyanın küresel şeklinden dolayı bir taraf gündüz, bir taraf geceydi. Bak bu dünyanın şeklinden dolayı oldu. Bu cümle ne? Bu cümle ne? Bu cümle diyor ki gece ve gündüz oluştu, tamam. Ama gece ve gündüz birbirini takip eder. İşte gece ve gündüzün birbirini takip edebilmesi için ne olması gerekiyor? Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi gerekiyor. Dünya kendi ekseni etrafında dönmeseydi gece ve gündüz birbirini takip eder miydi? Etmezdi. Bu ikisinin arasındaki farkı unutmuyorsun. iki. Gün içinde güneş ışınlarının geliş açısı değişir. Hmm, bak kavrama bak. Gün içinde güneş ışınlarının geliş açısı. Güneş ışınlarının geliş açısı neydi? Bir önceki derste öğrenmiştik. Güneş ışınlarının geliş açısı şuydu. Hocam bir eğik açılarla geliyordu. Bir de dik açılarla geliyordu. İşte dik geldiğinde çok ısıtıyordu. Eğik geldiğinde az ısıtıyordu. Gün içinde güneş ışınlarının geliş açısı neden değişiyor? Yani şu adam var. Adamın sabah güneş ışınları nasıl? Eğik açılarla geliyor. Öğlen dik açılarla, akşam tekrar eğik açılarla geliyor. Niye değişti bu? Gün içinde neden değişti? Çünkü dünya kendi ekseni etrafında dönüyor. Dünya dönmeseydi, dünya kendi ekseni etrafında dönmeseydi, bir gün yapmasaydı sabah öğle akşam olacak mıydı? Olmayacaktı. O zaman sabah yatay, öğlen dik, akşam tekrar yatay olacak mıydı? Olmayacak. Demek ki güneş ışınlarının geliş açısı gün içinde neden değişiyormuş? Dünyanın günlük hareketinden dolayı değişiyormuş. üç. Güneş ışınlarının geliş açısı değişiyorsa o zaman mantıken bir düşünün. Gün içindeki sıcaklık da değişir. Çünkü bir önceki derste öğrendik hocam. Eğik açıyla geliyor sabah, az ısıtır. Öğlen on ikide dik açıyla geliyor, çok ısıtır. Akşam eğik açıyla geliyor, az ısıtır. Demek ki gün içinde sıcaklığın değişmesinin nedeni dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiymiş. Bak geçmeden önce şunu hemen söyleyeyim sana. Günün en sıcak anı ne zamandır? on iki mi? Değil. on ikide tamam çok dik geliyor güneş ışınları. En fazla ısıttığı zaman o zaman. Ama en sıcak zaman orası değil. En sıcak zaman biraz daha sonrası bir ve iki gibi en sıcak zaman. Neden hocam en sıcak zaman? Güneş ışınlarının dik geldiği zaman değil. Çünkü on ikide güneş ışınlarının dik geldikten sonra dünya hala sıcaklık biriktirmeye devam ediyor. İşte o sıcaklık birikiminden dolayı günün en sıcak zamanı on iki değil de bir ve ikilere sarkıyor. Bunu unutmuyorsun. Çok fazla çıkar karşına. dört. Gün içerisindeki gölge boyu değişir. Hmm, bakalım şimdi. E şimdi gün içerisinde güneş ışınlarının geliş açısı nasıldı? Eğik geldi. E gölge boyu nasıl? Diğer tarafa doğru uzun. Bak gölgenin boyu değişti. Öğlen dik geldi. E, gölgem oluşmadı. Akşam eğik geldi. Tekrar gölgem uzamaya başladı. Gün içerisinde gölgenin boyu uzadı mı? Uzadı. Peki gölgenin yönü değişti mi? Yönü de değişti bak. Güneş doğudan vurduğunda batıya gitti gölge. Güneş batıdan vurduğunda bu sefer de doğuya gelmeye başladı gölge. Yani gün içerisinde gölgenin boyunun ve yönünün değişmesinin nedeni dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi. Dünya dönmeseydi, bak soruyorum kendime, dünya dönmeseydi gölgenin yönü bir o tarafa bir bu tarafa değişecek miydi? Değişmeyecekti hocam. Ne yaptık? Dünya dönmeseydi dedik bak. Her şeyde bilgiyi kendimiz üretiyoruz. Bak eğitim dediğimiz şey oturup sizin yaptığınız gibi sayfalarca yazı yazıp bunları maddeler halinde ezberlemek değildir. Eğitim dediğimiz şey nedir? Bilgiyi senin, senin üretmendir. Yani şu, ben sana balığı veriyorsam, ben sana balığı aktarıyorsam o zaman bu eğitim olmuyor. Ne oluyor? Bu sadece bilgiyi aktarmak oluyor. Aynı bilgiyi ben zaten kitaptan da okuyabilirim. Bilgi orada da var. İşte sizin öğrenirken bir dersi neyi kavramanız gerekiyor? Bilgiyi ben nasıl üretebilirim? Bilgiyi ben yarın kendim nasıl ortaya çıkarabilirim? Bunu öğreneceksin. Öğrenme dediğimiz faaliyet budur. Yani ben sana bak balık vermiyorum. Balık tutmayı öğretiyorum. Sen de öğrenirken balığı alma. Balık nasıl tutuluyormuş? Ha şöyle yorumluyormuşuz, böyle yorumluyormuşuz diyeceksin. Balık tutmayı öğreniyorsun. Beşinci madde, güneş ışınlarının gün içerisinde tutulma oranı değişir. Hmm, geldik bir kavrama daha. Bir önceki derste öğrendik. Güneş ışınlarının tutulması neydi? Ha, hocam güneş ışınlarını gazlar tutuyordu. Ha, neden tutuyordu? Yatay gelince daha fazla mesafe gidiyordu. Daha fazla tutuluyordu. Dik gelince güneş ışınlarının gittiği mesafe daha az oluyordu. Daha az tutuluyordu güneş ışınları. Güneş ışınlarının tutulması buydu. Şimdi geldik gün içerisindeki noktaya. Şimdi adamımız var.
Güneş ışınları sabah eğik geldi. Şimdi sabah eğik gelirken daha fazla mesafe gitti. O zaman gazlar güneş ışınlarını daha çok tuttu. Öğlen saatlerindeyim. Öğlen saatlerinde dik geldi. E, dik gelirken daha az mesafe geldi. Güneş ışınlarının tutulması daha az oldu. Yani güneş ışınlarının tutulması gün içerisinde değişti mi? Değişti. Dünya dönmeseydi, durdurduk dünyayı. Dünya dönmeseydi güneş ışınlarının tutulması değişecek miydi? Değişmeyecekti. Hep aynı kalacak. altı. Şimdi geldik günlük sıcaklık farkları oluşur. Hmm. Şimdi bak, sıcaklık farkı kavramı çok önemli. Sıcaklık farkı ne demek? Bak, sıcaklık farkı. Sabah sıcaklık kırk derece. Akşam sıcaklık on derece. Sıcaklık farkı ha, birbirinden çıkar diyor bunları. kırk eksi on, otuz derece. Demek ki bu şehirde sıcaklık farkı ne kadarmış? otuz derecelik bir sıcaklık farkı varmış. Gün içerisinde sıcaklık farkı niye değişti? Dünya döndüğü için. Dünya dönmeseydi sabah kırk, akşam on gibi böyle bir sıcaklık farkı oluşacak mıydı? Oluşmayacaktı. yedi. Fiziksel çözülme oluşur. Fiziksel çözülme nedir? Bak, sıcaklık farkı sürekli çıkacak karşına, fiziksel çözülme de sürekli çıkacak. Bu kavramları ayrıca önemli bir şekilde not al kenara. Fiziksel çözülme ne demek? Önemli, dikkatli dinliyorsun. Fiziksel çözülme var, bir de kimyasal çözülme var. Birisi bize fiziksel çözülme dediğinde aklımıza bu gelecek. Balyozla geldim, vurdum. Nasıl parçalandı? Fiziki bir parçalanma var ortada, değil mi? İşte biz buna fiziki parçalanma diyoruz. Yani ne yapmış? Kaya böyle tozlara, topraklara ayrılmış. İşte biz buna fiziki parçalanma diyeceğiz. Hocam kimyasal parçalanma ne demek? Kimyasal parçalanma da suyla olan parçalanma diyeceğiz. Bakın bunu coğrafya dersi için söylüyoruz. Yani kimya dersinde daha farklı bir şekilde öğreniyorsunuz bunu ama coğrafya dersi için sana biri kimyasal parçalanma dediğinde aklına su gelecek. Yani su olan yerde kimyasal parçalanma arayacağım. Mesela gittim ekvatora, hocam çok yağmurlu. Ha hocam o zaman burada su var. Ha kimyasal parçalanma var. Çöle gittim. E, çöldeyim şimdi, çölde su yok. Aa hocam burada kimyasal parçalanma olmaz. Yani kimyasal parçalanma deyince aklına ne geliyor? Su geliyor. Fiziksel parçalanma deyince aklına sıcaklık farkı gelecek. Bak yine hemen çıktı karşımıza. Sıcaklık farkı neydi? Ha hocam kırk derece, on derece arada bir fark olacak. Kayamız var. Sabah ısınıyor, kırk dereceye çıkıyor. Akşam soğuyor, küçülüyor. Sabah ısındı, büyüdü. Akşam soğudu, küçüldü. Böyle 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 tozlarına topraklarına ayrıldı. Nasıl parçalandı? Fiziki bir parçalanma var ortada. İşte biz buna fiziki parçalanma diyoruz. Yani dünya dönmeseydi gün içerisinde böyle sıcaklık farkları oluşmayacaktı. O zaman fiziki parçalanma da oluşmayacaktı. Demek ki fiziki parçalanmada dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi etkiliymiş. Diğer madde, gün içerisinde basınç farkları oluşur.
Hmm. Şimdi basıncın aslında ayrı bir konusu var. Ama öğretmeden de olmuyor. Şöyle kısaca bir temelden bahsedelim. Basınç dediğimiz şey ne? Dikkatli dinle. Basıncın ne olduğunu şimdi bu şekilde öğrenirsen basınç konusu senin için çok basit olacak. Bana birisi basınç dediğinde aklıma bak şu an ne yapıyorum? Şu an bir baskı uyguluyorum değil mi? Basınç bu işte. Peki hocam insanların üzerinde böyle bir baskı var mı? Var. Biz görmüyoruz ama atmosfer basıncı var. Yani bu adamın üstünde bu gazlar, bu adamın üstünde ne yapıyorlar? Aslında bir baskı uyguluyorlar. İşte biz buna basınç diyoruz. Şimdi çok gaz varsa çok basınç oluyor. E çok basınç olursa yüksek basınç diyoruz biz buna. Şimdi bu tarafa geldim. Bu adamın üzerinde az gaz var bakın. Az gaz varsa az gaz var. Az basınç var. Alçak basınç var bu adamın üstünde. Şimdi bak sen basınç dediğinde aklına bu gelecek. Yani şu. Biri bana yüksek basınç diye sordu. Ne yapacağım? Yüksek basınç. Ha, çok fazla baskı varmış. Aa hocam o zaman burada çok fazla gaz var. Biri bana sordu. Alçak basınç var. Hmm. Aa, az basınç varmış hocam. Ha hocam o zaman burada az basınç var diyeceksin. Şimdi gelelim bir de bunu sıcaklık soğuklukla bağdaştıralım. Dünyada iki çeşit basınç oluşumu var. Bir tanesi termik basınç, diğeri dinamik basınç. Termik basıncı bir önceki derste öğrenmiştik. Termik basınç neydi? Termik basınç sıcaklık soğuklukla alakalı oluşan basınç. Nereden anladım? Termik diyor bak, termometre, termosifon, termostat. Termik deyince biri bana ne diyeceğim? Ha hocam bu basınç sıcaklık ya da soğuklukla oluşmuş basınç. Şimdi gelelim şuradaki adamların hangisinde hangi basınç oluştuğuna bakalım. Şimdi bu adamın üzerinde çok gaz var. Bu adam üşümüş, hava soğuk, hava soğuk olunca adam bak ne yapmış? Büzüşmüş. Gazlar da büzüşüyor işte. Gazlar da büzüşüp çöktü. Demek ki soğuk yerlerde çok fazla gaz var. Demek ki soğuk yerlerde yüksek basınç var. Şimdi geldim diğerine. Hava sıcak. Gazlar genleşip gitmişler. Rahat her tarafa gitmişler. Az gaz var. Az gaz, az basınç, alçak basınç. Bu basınçlar sıcak ya da soğukluktan dolayı mı oluşmuş? Evet hocam. O zaman başlarına bir tane T harfi koyuyoruz. Yani termik yüksek basınç, termik alçak basınç. Yani biri bana termik alçak basınç, termik yüksek basınç kavramlarını kullandığında nasıl bunu somutlayıp yorumlayacağım? Termik, ha sıcaklık soğuklukla oluşmuş hocam. Yüksek basınç, ha çok gaz var soğuk. Alçak basınç, az gaz var sıcak. Bak yorumları böyle yapıyorsun. Bilgiyi üretmeyi öğren. Tamam mı? Tamam. Şimdi gelelim bizim cümlemize. Diyor ki cümlede gün içerisinde basınç farkları oluşur. Basınç farkları oluşur derken neyi kastediyor? Sabah hava sıcak, alçak basınç oldu. Akşam hava soğuk. Hava soğuk olunca ne oldu? Yüksek basınç oldu. Sabah, akşam basıncın değişmesinin nedeni ne? Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi. Yani dünyanın bir günlük hareketi. Dünya dönmeseydi Dünya dönmeseydi o zaman sabah, akşam böyle bir basınç farkı oluşmayacaktı. Dokuzuncu madde diyor ki otuzuncu ve altmışıncı enlemlerde dinamik basınç kuşakları oluşur. Hmm, bu da neymiş? Bunu öğrenelim. Termik basıncı öğrendik. Dinamik basınç neymiş? Gelsin dünyamız ve şimdi dünyamızın ekvator ve kutuplarına basınçları yerleştirelim. Ekvator nasıl? Sıcak değil mi? Ekvator sıcaksa sıcaklıkla alakalı bir basınç oluşacak. O zaman oraya bir T'yi koydum. Sıcaksa gazlar ne yaptı? Genleşti, yükseldi ve gitti. Az gaz var. Az basınç, alçak basınç. Termik alçak basınç ekvator. Kutuplara bakalım şimdi. Kutuplardayım, hava soğuk hocam, hava çok soğuk, üşüyoruz. Gazlar üşüyor. Çok fazla gaz var. Fazla basınç var. Yüksek basınç var. Başına da bir T koyduk. Neden? Sıcaklık soğuklukla oluşmuş. Şimdi bak, ekvatordaki kutuplardaki bu basınçlar neden oluştu? Termik. Peki neden burası ekvator sıcak, kutuplar soğuktu? Güneş ışınlarının geliş açısından dolayı. Yani dünyanın şekliyle alakalıydı. Şimdi bir de bunların aralarında otuzuncu ve altmışıncı enlemlerde basınç var. Bu basınçları da biz dinamik basınçlar diyoruz. Dinamik basınç da ne hocam? Hadi termik basıncı öğrendik, o sıcaklık soğuklukla alakalı. Peki dinamik basınç nasıl oluşuyor? Dinamik basınç da D harfinden gelecek aklına. Dinamik basınç da dünyanın dönmesinden dolayı oluşuyormuş. Nasıl oluşuyormuş? Dünyanın dönmesinden dolayı oluşuyormuş. Yani bir bana dinamik basınç dediğinde şöyle diyeceksin. Ha, bu basınç dünyanın dönmesinden dolayı oluşuyor. Dinamik yüksek basınç dedi biri bana. Hemen şöyle yapıyorsun. Ha hocam dinamik. Ha dünyanın dönmesinden dolayı oluşmuş bu basınç bu. Yüksek basınç. Ha hocam çok gaz var burada. Demek ki dünya döndüğü için buraya çok gaz itilmiş. Burada çok gaz var. Dinamik alçak basınç dedi şimdi birisi bana. Ha hocam dinamik dünya döndüğü için oluşmuş. Alçak basınç, ha hocam az gaz var burada. Ha dünya döndüğü için gazları itmiş yukarı doğru ve burada az gaz oluşmuş. Dinamik alçak basınç. Bak biri bana dinamik basıncı sorduğunda, dinamik yüksek basınç, alçak basınç sorduğunda sen bu basınçlara sıcaktır ya da soğuktur diye bir yorum yapamazsın. Sıcaktır, soğuktur yorumunu hangi basınçlara yapacaksın? Termik basınçlara yapacaksın. Demek ki dünyada, ekvatorda ve kutuplardaki basınçlar termik basınçlar dünyanın şeklinden dolayı güneş ışınlarının geliş açısıyla oluşmuştu. Sıcaklık, soğuklukla oluşmuştu. Ama aradaki o dinamik basınçlar işte onlar dünya döndüğü için oluşuyor. Dinamik basınç dünyanın dönmesinden kaynaklanan basınçmış. Tamam mı? Tamam. Basınç konusu çok zor bir konu değildir. Bu şekilde kavrayarak öğrenirseniz hiçbir sıkıntı yaşamayacağız. onuncu madde, yerel saat farklılıkları oluşur. Yerel saat mi? Yerel saat ne? Bakın şimdi Türkiye'ye gelsin.
Türkiye'ye meridyenler çizelim. Meridyenlerimizi çizdik. Şimdi Türkiye'de güneş doğudan doğar. E tabii ki bunu biliyorsun değil mi güneşin doğudan doğduğunu? E güneş bu tarafta doğudan doğuyorsa o zaman buranın saati daha ileridir. Neden daha ileri hocam? Şimdi bakın burada saatin altıyı on iki geçtiğini varsayalım. Güneş doğmuş mu? Yeni doğmuş. altıyı on iki geçiyor. Bundan bir sonraki meridyenle bu meridyen arasında kaç dakika var öğrenmiştik? dört dakika var. Yani güneş bu meridyenden diğer meridyene geçene kadar dört dakika geçecek. O zaman burada saat altıyı on iki geçiyorsa bunun bir öncekisindeki meridyende aynı anda saat altıyı sekiz geçiyordur. Bir öncekinde altıyı dört geçiyordur. dört dört düşüyorum bak. Bir öncekinde altıdır saat. Yani en ileri saat nerede? En doğuda. İşte her yerin bir saati var mı böyle? Her yerin bir saati var. İşte biz bunlara yerel saatler diyoruz. İşte yerel saatlerin oluşmasının nedeni ne? Dünya dönmeseydi böyle dört dakika, dört dakika, dört dakika diye bir şey oluşmayacaktı. O zaman yerel saatler de oluşmayacaktı. E peki hocam her yerin bir yerel saati varsa, herkesin bir saati varsa nasıl oluyor da İstanbul'da ben saate baktığımda Van'daki de saate bakınca aynı saati görüyor? İşte devlet diyor ki ya çok fazla saat var, herkesin bir saati var, böyle olmaz, karışıklık çıkacak. Ne yapalım? Ne yapalım o zaman bir tane şehrin saatini ortak kabul edelim. Devlet ne yapıyor? Diyor ki şu şehrin saati ortak kabul ettim. Bütün herkes saatini o şehre göre ayarlasın diyor. Ve herkes saatini ona göre ayarlıyor. Ve böylece de ortak saat kavramı ortaya çıkıyor. Bunu saatler konusunda daha ayrıntılı bir şekilde öğreneceğiz. on birinci madde. Dünya dönmeseydi yönler oluşmazdı. Yani şu, biz yönleri belirlerken desem ki sana ya doğu taraf ne taraf, doğuya gitmem gerekiyor benim desem ne yaparsın? Güneşin doğduğu tarafı gösterirsin bana değil mi? Şimdi bak güneşin doğduğu taraf. Güneşin doğup batması gibi, dünyanın dönmesi gibi bir olay olmasaydı o zaman ne tarafa doğu ne tarafa batı diyecektik? Diyemeyecektik. Yani yön kavramının oluşmasının nedeni dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiymiş. Dünya kendi ekseni etrafında dönmeseydi yön diye bir kavram oluşmayacaktı. on ikinci madde. Okyanus akıntıları ve rüzgarların yönlerinde sapmalar oluşturur. Hmm. Hocam rüzgarlar düz gitmiyorlar mı? Rüzgarlar sapıyorlar mı? Evet sapıyorlar. Hiçbir rüzgar düz gitmiyor. Yani buradan yola çıkan bir rüzgar dümdüz gidemiyor. Ne yapıyor? Dünya döndüğü için o da sapıyor. Nasıl sapıyor hocam? Bakın şimdi videoya. Videoda dünya dönmeden, yani bu adamlar orada dönmeden kendilerine topu attığında direkt karşıya düz bir şekilde gidiyor mu? Gitti.
Ama dünya dönmeye başladığında ben aynı şekilde karşıya attığımda topu karşıya gitmeye başlıyor ama oraya vardığında dünya artık dönmüş oluyor ve gittiği yer sapmış oluyor. İşte biz buna Coriolis kuvvet diyoruz. Coriolis kuvvet dediğimiz şey bu. Yani dünya dönmeseydi rüzgarlar sapacak mıydı? Sapmayacak. Yani rüzgarları böyle saptıran şey neymiş? Dünyanın dönmesiymiş. Evet, bugün ne öğrendik? Bugün dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinin sonuçlarını öğrendik. Dur dur, nereye gidiyorsun? Ödev vermeden nereye gidiyorsun? Evet, ödevin bu konunun testlerini güzelce çöz. Yorumlamasını sen kendin yap. Aa hocam şöyle yorumlanıyormuş, böyle yorumlanıyormuş de. Oturup maddeler halinde yazıp o maddeleri ezberleme. Ezberleyeceksen bu dersi keşke dinlemeseydin çünkü bir anlamı yok. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere.